Selamünaleyküm arkadaşlar. Aracımızda bugün bir arıza meydana geldi. Hemen size göstereyim arızayı. Evet. Sanırım egzoz emisyonda bir sıkıntı var. Oksijen sensöründe bir sıkıntı olabilir veya katalizörde. Gördüğünüz sarı arıza lambası buna işaret. Şimdi Opcom'la bunu kontrol edeceğiz. Neymiş ne değil. Bunu da sizle paylaşacağım. Aracımı stop ediyorum. Kontağım açık. Şurayı hemen alalım. Bu arada şurada bir şarj kablom var. Küllüğü çıkarıyoruz. Şuradan köşesinden tutup bir saniye. Önce şu çerçeveyi alıyoruz. Kolay çıkıyor zaten. Tırnakları var. Daha sonra şu küllüğümüzü şuradan tutarak alıyoruz arkadaşlar. Şurada benim Pepas Comfort modülüm var. Modül alıyorum. Bir saniye. Modülümü çıkardım. Şimdi arkadaşlar Opcom cihazımı O B D girişimize bağlıyoruz. Koltuğumu biraz geriye alayım. Bilgisayarımı alıyorum. Arkadaşlar U S B girişiyle cihazımızı bağlıyoruz. Kontağımız açık zaten. Şuradan Opcom cihazımıza giriş yapalım. Ayarlara giriyoruz arkadaşlar. Test Interface tıklıyoruz. Test başarısız oldu diyor. Bunu yapmamız lazım arkadaşlar, yoksa araca bağlanamayız.
Sanırım soketi oturtamadık tam. Hemen bir kontrol edelim. Programı yeniden açacağım. Yönetici olarak çalıştıracağım. Bu arada şunu U S B iki girişime takacağım. U S B girişinin yerini değiştiriyorum. Bazen U S B üç sıfırda görmemezlik yapıyor. Tekrar test edelim. Şu anda aslında bağlanmış olmamız lazım. Bazen program böyle bir sıkıntı yapabiliyor. Allah Allah, ilk defa böyle bir şey yapıyor. Normalde direkt bağlanıyordum. Kontağım açık.
Kablolarda bağlantıda bir sıkıntı yok. Tekrar bir teste tıklayacağım. Evet, şimdi başarıyla bağlandık araca. Save config diyoruz. Başarıyla kaydedildi diyor. Sonra diagnostikten giriş yapıyoruz. Aracım iki bin altı model Vectra C. Seçiyoruz. Buradan arkadaşlar sanırım yanlışlıkla bir şeye tıkladım. Şimdi arıza kodlarına tıklıyoruz. Ama yanlış menüye mi giriş yaptım ben? Yanlış mı hatırlıyorum? Evet. Evet, oksijen sensörümüz hata veriyor gördüğünüz gibi. Hata kodlarını temizleyeceğim. Listeyi bir yenileyelim. Yeniden aynı hatayı verecek mi? Vermedi. Tekrar yeniliyorum. Vermedi. Şimdi bir aracımı çalıştırıp kontrol edeceğim. Evet. Hatayı sildik arkadaşlar. Ama yine de sistemin kontrol edilmesi gerekiyor. Katalizörde bir sıkıntı var mı? Aracım benzinli bu arada. L P G yok. Katalizör ve oksijen sensörlerini kontrol edeceğim. Hatta oksijen sensörlerini bir temizleyeceğim. Umarım aynı hatayı tekrar almam. Alırsam da artık farklı çözümlere bakacağız. Şu an için bir hata kodumuz yok. Listeyi yeniledim yine. Herhangi bir sıkıntı yok. Tekrar hatta şöyle yapalım.
Beyinde herhangi bir hata kodumuz var mı? Şimdi onu kontrol ediyoruz. Teker teker bütün beyinleri kontrol edecek. Bir hata varsa burada çıkacak. Çim modülünde bir hata yok. Motorda bir hata yok. Traction'da, E S P'de, A B S'de bir hata yok. Direksiyonumuzda bir sıkıntı yok. A F L'de bir sıkıntımız yok. Airbag'ler sağlam. Body kontrol modülü sağlam, bir hata yok. Rejde de bir sıkıntı yok. Kapı modülleri sağlam. Yolcu kapısı modülü de sağlam. Burada şu hepsi burada yazısı niye burada kaldı hiç anlam veremiyorum. E H U'yu kontrol edemedi. Niye? Çünkü teybim kapalı. Teybim açık olsaydı onu da kontrol edecekti.
İsterseniz iki artı bir yetmiş altı metrekare tapulu devre mülklerimizde lansmana özel on üç bin liradan başlayan fiyatlar ve on sekiz ay erken taksit imkanı sunuyoruz.
Şu an duydunuz, teybimi açtım. Hatta
Apartotel hizmet açıldı. Siz de aile boyu üç yüz elli T L'ye tatil yapmak ister misiniz?
bir saniye.
O halde hemen arayın. Devre mülk ve apartlarımız hakkında detaylı bilgi almak için sıfır beş yüz otuz iki dört yüz beş yirmi üç altmış. Tesis kullanımı ve otel için sıfır beş yüz otuz iki dört yüz dört yirmi üç altmış.
Şuradan da E H U'yu kontrol edelim.
Bize ulaşabilirsiniz.
Aa, E H U'da bir sürü hatamız var. Bu hatalar ne? G P S anteni diyor. G P S anteni benim aracımda yok. Teybim sonradan C D yetmişe çevirdim ben. Orijinalde C D C kırk Opera vardı. Radyo anteni hatası veriyor. C D okuma hatası veriyor. Hız sinyal hatası. Bu hatayı niye verdi anlamıyorum. Teyple ne alakası var? Şöyle bunları da temizleyeceğim. Evet, sadece G P S anten hatası kaldı. Muhtemelen onu da silmez. Teyp C D yetmiş olduğu için. Evet, onu silmiyor. Evet arkadaşlar, şimdi gördüğünüz gibi motorum da şu an çalışıyor. Herhangi bir hata kodu yok.
Sınır tanımıyoruz. Siz değerli müşterilerimiz
Cihaza giriş yaparken sorun yaşadık ama neyse ki büyük problemle karşılaşmadık. İzlediğiniz için teşekkürler arkadaşlar. Umarım yardımcı olmuşumdur. Fikir vermişimdir. Bu arada bu az önce gösterdiğim o yanan arıza kodu genelde oksijen sensöründen yapıyor arkadaşlar, yani katalizörden, egzoz sisteminden, öyle diyeyim yani. Çok büyütülecek bir hata değil. Ama girip bir hata kodlarının kontrol edilmesi gerekiyor. Eğer tekrar aynı hatayı verirse sistemin komple kontrol edilmesi gerekiyor. Sensörler temizlenebilir. Katalizör bu arada çok L P G'li araçlarda ısıdan dolayı erimiş olabilir. Bunların kontrol edilmesi gerekiyor. Daha sonra çözümüne bakılır. Teşekkürler. İyi günler.